Illustrator'da Pathfinder'ı açtıktan sonra iki bölüm vardır. Shapes Mode ve Pathfinder. İlk olarak üst Shapes Mode bölümüne bakın. Shapes Mode bölümünde nesneler birleşir, iki nesne tek bir nesne döner. Ve burada mesela direkt üstteki nesne alttaki nesneden çıkartılır. Ve her iki nesnenin ortak alanı alınır. Bu şekilde ve burada da ortak alan gider, diğer alanlar kalır. Ve bunun her biri arkadaşlar tek bir nesneye dönmüştür artık. Gösterişte bir birleşme değildir. Buna benzer bir durum burada Compound Path bölümünde vardır. Sadece bu birleştirmek nesne aslında iki tanedir hala. Tek bir nesne gibi gözükür. Attributes'u açtığınız zaman bakın böyle nesnelerle ilgili eğer kapatmak istiyorsanız Attributes'u kullanabilirsiniz. Bu hala iki nesnedir. Üzerine çift, çift tıklayarak bakın nesneler hakkında oynama yapabilirsiniz. Ya da Clipping, e, Compound Path bölümünden Release yaparak tekrar nesneleri eski haline, iki parçalı nesne haline geri getirebilirsiniz. Pathfinder bölümünde şöyle bir uygulamamız dahi var. Bir tane path çiziyorum. Sadece çizgi olarak gözüksün istiyorum. Bakınız bir çizgim var. Sadece düz çizgi olmasına rağmen direkt o çizgiyi bir bıçak izi olarak kullandım. Bakınız ikisi seçiliyken buradaki divide seçeneğini kullandım ve ungroup kullanarak ayırdım. Böylelikle bir daireyi bir çizgi kesim aracı olarak makas ya da bıçak gibi araçlarla bir kesim alanı kullanıyormuş gibi yapabilirim. Her uygulamadan sonra ungroup demeniz gerekir. Ve böylelikle nesnelerle ilgili bu şekilde kontrolleriniz olabilir.
Hızlı bir şekilde nesneyi birleştirmek, parçalamak için kullanılabilecek bir araç sistemi. Bu araçlar aynı zamanda tercih edenler için efekt bölümünde de vardır. Bakın Pathfinder'da da vardır. Birleştiren, çıkartan, üsttekine göre, alttakine göre iş yapan. Efektler bildiğimiz gibi edit edilebilir. Tekrar tekrar değiştirilebilir. Bu açıdan da efektleri kullanabilirsiniz.